Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile sizlerleyiz. Hem de TearsFears kanalında. Zaten başka kanalda değil, başka kanalda yayınlamayacağız. Evet arkadaşlar, bugün ilk videomuz ile sizlerleyiz. Bugün ilk videomuz olarak GTA San Andreas'ın gizemleri ve modlarını tanıtacağım. Tek başıma tanıtacağım çünkü diğerleri burada değil. Diğerleri burada olsaydı zaten duyuru videosu çekecektik. Neyse, onlar yok. Şimdi öncelikle ben modu göstermek istiyorum. Modumuz şöyle güzel mi güzel mi güzel. 3 tane güzelim bak, çok güzel bir yani, çok güzel araba yani. Bir drift arabası. Aeros'a kurdum aslında, Fortune'a kurmam lazımdı fakat Aeros'a kurdum. Daha hoş. Gelin bir binelim bakalım ne marifetleri var. İşte bildiğiniz araba aslında ama gene göstereyim yani. Öyle bir test sürüşü falan. Yani aslında hızı da güzel. Bayağı kontrollü bir araba. Yani siz buna bir ne yapabilirsiniz drift arabasını dönüştürmek için? Data'dan handling.cfg'ye girip Aeros'u bulup handling'ini değiştirebilirsiniz. Uygun bir handling bulursanız. Öyle çok ve çok hoş olur. Şimdi geri dönelim. Çünkü elimizde bir tane daha mod ve 3 tane gizem var. Yani daha işimiz uzun. Bas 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 bas. Vun, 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 vun. Deli gibi davranıyorum valla. Evet, işte bu. Tam istediğim şeydi var ya. Böyle tam en sonda bozulmak. Ne kadar şey değil mi? Neyse. Şimdi ilk gizem, ilk küçük gizemimizi gösterelim. Küçük küçükleri. Neyse, oraya kadar gidelim. Şimdi arkadaşlar, GTA San Andreas'ın gizemleri bildiğiniz gibi baya baya var. Hani ben bunun için seri bile çekeceğim. Serimizin başlangıcına direkt giriyoruz. Mesela şu arabanın arkası var gördüğünüz gibi. Arkasından çıkan şuradaki cesetlerin kimsenin hani kimin koyduğu adı da dahil, hani oyundaki adı da olsa kimse bilmiyor. Nasıl koyulduğunu, nereye geldiğini, ne amaçla geldiğini kimse bilmiyor. Hani o yüzden buralara fazla yaklaşmamanızı öneririm. <laughs> Arabaya da binmeyin bence. Hatta arabayı uzaktan patlatacağım arabayı. Geber. Aa, polis azak. Öyle kurtuldum. Evet, şimdi ikinci gizemimize geçiyoruz beyler. İkinci gizem daha güzel. Ya ama arada olmuyor o gizem. Ben hoşuma gitmiyor ya. Düzeltmem lazım onu benim. Valla arada olmuyor çünkü. 1 saat 12 olunca oluyor. 12 saat olmuyor sonra. Artistik yapıyor. Evet. GTA San Andreas tarihinin kimsenin fazlasıyla yaklaşamadığı tek bölge. El Castillo del Diablo.
Neyse. İnelim. Şimdi arkadaşlar buraya neden kimse yaklaşmıyor? Şimdi bir çukur gördüğünüz gibi. Daha da açılıyor ha. Yani daha var. Ayrıca şöyle mezarlar. Bir dakika bekleyin lütfen. Evet. Ve ayrıca şu mezarın üzerinde Carl Johnson yazıyor. Hani ne kadar gösteremesem de böyle Carl Johnson yazıyor. Hani onu araştırdım baktım da hani pek fazla görülmüyor, gösterilmiyor, gözükmüyor. Şimdi ikinci modumuza geçeceğiz de bakalım gelecekler mi? Yani inşallah gelirler. Çünkü saat 00:00. Saati bırakalım bakalım. Hı. Gel baba, hadi baba, hadi baba, gelin baba. Hani yok musunuz? Abi gelin ama ya. İkinci videom bu ya. Hep sizin yüzünüzden hep video çekiyorum ya. Bir mod yüzünden video çekiyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Heh, şimdi üstüm yandı. O şekil oldum ha. Vallahi şekil oldum. Kısa süreli. Kısa süreli şekil değil. Neyse. Hayır ama gelin ya, gelin gelin. Ya 305 kişi de olsanız gelin ya. Tanışak bakalım. Gelin lan. Devlet bize bakmıyor. Aha, gelmediler. Peki roket atar falan atsak olur mu? Gelir misiniz? Devlet bize bakmıyor, bakmıyor, bakmıyor. Abi sabah oldu ya. Gelin artık, gelin. Gelin lan. Gelinsenize. Ya abi ama haksızlıktır ya bu. Niye oyun beni bozuyor? Niye yani? Gelseniz ne olurdu burada? 2-3 el atardık. Tabi. Gelseniz yerdim lan sizi artistler. Hele bir gelin hadi. Geldiniz mi? Buradan buralarda dağıtacağım. Al, dağıtıyorum lan burayı. Gelmiyor musunuz lan? Alın lan çiçeğinizi de alacağım lan. Çiçek benim. Gidip sevgilime vereceğim. Yaşasın kötülük. En kötü insanım ben. Yaşasın kötülük. Al. Gelin hadi. Gelin lan. Şş, gelinseniz oğlum. Come on hadi. Ha bak sizi çiçekle döveceğim. Ha çiçek bak bak çiçek. Ha ha al çiçeğinizi yakacağım size. Al al hop yakıyor, yanıyor çiçek. Çiçek yanıyor. Yaşasın kötülük. Yaşasın kötülük. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Gelmiyor. Lanet olsun gelmiyor. Geri kapat.
Geri kapat. Heh. Kapansın abi. Gelmiyorsun o zaman. Peki, come on. O zaman üçüncü gizemimize geçiyoruz. Sür. Hadi atla. Hadi. Uç. Seni seçtim Pikachu. Seni seçtim Hydra. Saldır. Aslında şuradan şuraya uçakla da gidiyoruz ya. Ya şurada ha. Gideceğim yer buraydı. <laughs> Şimdi bakalım. Hadi hemen şuraya bir inelim. İniş, iniş, iniş. Oh, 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 evet. Ve mükemmel bir iniş. Tam puan alıyorum kendimden. Var ya, ben de ne kadar güzel iniyorum ya. Şimdi öncelikle geldik buraya. Şimdi burasının uzaylılarla iletişim kurulduğu için kurulduğu söyleniyor. Bu arabanın da ne için olduğu bilinmiyor. Aslında biliniyor da ben bilmek istemiyorum. Yani içinden değişik değişik sesler çıkıyor. İstemiyorum. Hoşuma gitmiyor benim. Değişik değişik sesler. Neyse, devam edelim. Sonra o burada motor varmış ya. Motorlar hoşdur. Aha, güzel motor. O bu motoru gördüm de aklıma bir şey daha geldi. O şanslısınız ya valla. Freeway. Mın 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 mın. Bakın şekil yapıyorum ben. Ben şekilci bir insanım. Şekil. Hadi gidelim. Osman. Buf. Ve düşmedim sayın seyirciler. Düşmüyorum. Evet, Metin düşmüyor. Metin ilerliyor. Metin düşmüyor. Evet sayın seyirciler. Var ya ne kadar güzel ilerledim ya. Kendimi tebrik ediyorum gerçekten. Abi korktum ya. Abi sen niye öyle geçiyorsun ya? Of abi, yanlış yoldan gidiyormuşum. Abi sen niye öyle geçiyorsun ya? Bakın adam burada mı lan? Yok, burada değil. Gidebiliriz. Abi ben akşam olmasını istemiyordum ama ya. Vallahi. Akşamları hiç sevmem ben. Özellikle GTA San'da en nefret ettiğim şey benim akşamdır. Ay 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 ay. Ne taraftan gidiyoruz baba? Map bize yol göster. Aha geldi map. Abi beni şuraya götür. Nerede? Tamam, buradan gidiyoruz. Doğru yoldaymışız. Masum mu dondu lan? Yok, donmamış.
Niye beni kandırıyorsun? Sen niye beni kandırıyorsun? Beni kandırmak sen, come on. Vun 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 vun. Abi var ya, ben de ne kadar güzel motor sürüyorum ya. Ha, söyledim ya. Bir şey konuştum. Konuştum çünkü. Konuşmak haram bana. Oo, şekil. Bakın şekile bu. Kalk, kalk hadi. Hadi yapabilirsin. İnanıyorum. Bunu başarabilirsin. Başaramadım. Vun vun ama bunu başaramadım. Ya sanki ben de savaşa gidiyorum. Aha kaldırdım. Evet, evet. Ben bir düştüm. Aha şuraya gidiyoruz. İleri. Vun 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 vun. Tamam tamam tamam, sakin sakin. Relax. Aha ya var ya, tekte geçtim. Çok büyük bir marifet biliyorsunuz mu tekte geçmek. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi ya çoğumuz buraya geçmek istemiştir de geçememiştir. Neden geçememiştir? Bildiğiniz gibi. Hatta durun motoru çekeyim çünkü motor bana lazım. Ya direkt çek çek ya. Tamam. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi burasına bunu bile yapsanız. İlle şu an GTA San Andreas'ta buraya girmek için tek bir bug var. Tek. Herkes de oradan giriyor. Bende de çok zor. Şimdi öncelikle şu tür motor. Yani bunun adı Freeway. Freeway tür motorumuzu alıyoruz. Motorumuzda şuradaki hava deliğini görüyorsunuz. Gidiyoruz. Ama şuna dikkat edin. Hemen çıkmalısınız ki buradan böyle bak. Bakın arada hiç boşluk kalmayacak şekilde. Ve sonra Enter'a basıyoruz direkt. Ve evet arkadaşlar, artık araya 51'in içindesiniz. O minigun aldım. Minigun. Minigun severim. Minigun. <laughs> Hayırdır lan? Ha, rokete dar attım ya işte, bakın. Burasıymış çıkış. Şimdi nereden çıkacağınızı göstereceğim. Normalde her taraf kapalı. Şuradan. Şunları kırıyorsunuz. Şuradan zıplıyorsunuz. Koş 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 koş. Koş hadi koş koş hadi koş koş. Sonra dibine kadar gelip enter'a basıyorsunuz. Ve motorla çıkıyorsunuz. Şimdi içine girmek isterdim ama zamanım yok. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? İkinci bölümde hem bunun içine girelim, hem size o gösteremediğim modu ben güzelce bir araştırayım. Onu da size göstereyim. Gerçekten çok güzel ve arkadaşlarınızla mükemmel derecede bir şaka yapabileceğiniz mod. Eğer o modu yaparsanız korkudan altına sıçarsınız. Hiç merak etmeyin. Heh, bakın düşecek mi? Düş. Hani motor? Hani motor diyorum, düşüyorum. Düşeceksin mi?
Evet. Mükemmel düştü ya. Aha bu ya. Evet arkadaşlar, bugünlük Tears Fears'ın GTA San Andreas modları ve bölümleri bölüm 1 bitmiş bulunuyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.